Şişt. Gözcülük mü yapıyorsun bakayım sen orada?
Ha canım, düşman nerede diye bakayım dedi. Buradaymış ya.
He. Yalnız kaçacak yer arıyorsan hiç heveslenme söyleyeyim.
Hmm. Allah, Allah. Ay, ay. Yok, Yalın.
Buradan kaçış yok Laz kızı.
Ya, ya.
Hiç uslu durmamış bir hayli yormuşum. Kabul Deki küçük çocukmuş, yanında büyümüş ruhum. Biz olsak mı diyorum zat haline derman benden. Sefamız olsun da eksik de kalmasın aşk evimizden. Ben hazırım bak hatam için, ah bizim için aşk dilesem olur mu? Kalkarız be altından bak hatam için, ah bizim için aşk dilesem olur mu? Kalkarız be altından.
Hiç uslu durmamış bir hayli yormuşum. Kabul. Deki küçük çocukmuş, yanında büyümüş ruhum. Biz olsak mı diyorum zat haline derman benden. Sefamız olsun da eksik de kalmasın aşk evimizden. Ben hazırım bak hatam için, ah bizim için aşk. Dilesem olur mu? Kalkarız be altından bak. Hatam için, ah bizim için aşk. Dilesem olur mu? Kalkarız be altından.
Yalan benim kanadımda. Tıpkı senin oyuncak uçağın gibi. Kanadı olmayınca uçamıyordu ya. Yalan da benim kanadımdı işte. Sadece onun sayesinde uçabiliyordu. Çünkü doğruyu söylediğimde beni çekip aşağı çakıyorlardı.
Abinler mi?
Babaannem, babam, Toprak abim, bazen Çınar abim. Bir tek Polat abim hariç. O da hep onu yere çakmak isteyenlerle uğraştı. Sadece ikimizin yöntemi farklıydı. Engellendikçe ben yalan söylerdim. O bir yerleri yakıp yıkardı. Babam üniversiteye gitmeme izin vermeyince ben söyleyecek yalan bulamadım. Polat abim de fındıklığı yaktı.
Bana benim de seni olduğun gibi kabul etmediğimi söyledi. Git kardeşimin gönlünü al. Yoksa ömrümün geri kalanını seni mahvetmeye ederim dedi.
Polat işte.
Biz birbirimizin canını okuduk Defne. Ama bunu hallederiz değil mi?
Biz hiçbir şey halledemeyiz Yalın. Biz birbirimizin canını okumaya devam ederiz. O yüzden hadi beni buradan götür. Ha?
Hayda. Ya kızım bak ben senin yalanlarını bile anlamaya çalışıyorum. Bir adım da sen gel.
Adım mı? Adım ne ya? Yalın ben senin peşinden koştum. Ama sen vazgeçtiğim zaman geldin.
Vazgeçtin.
Hı hı.
Benden.
Hı hı.
Vazgeçmişmiş. Yine yalan söylüyorsun Laz kızı. Ben gidip yiyecek bir şeyler alayım. Belki üstümüze başımıza da bir şeyler bulurum. Sen de otur düşün Defne Barutçu. Benden gerçekten vazgeçebilecek misin? Çünkü ben düşündüm. Ve senden vazgeçemeyeceğime karar verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.